Şeker hastalığı, diyabet, yaşla ilişkili bir rahatsızlık olup, genellikle orta yaş ve üzeri insanlarda daha sık görülse de, son yıllarda çocuklarda ve gençlerde de giderek artan bir trend göstermektedir. Ancak, şeker hastalığıyla ilgilenmek için yaş beklemek yerine, erken yaşlardan itibaren sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek ve risk faktörlerini kontrol altına almak önemlidir. Çocukluk döneminde obezite, genetik faktörler, çevresel etkenler ve yanlış beslenme gibi faktörler şeker hastalığı gelişimi için önemli risk faktörleridir. Bu nedenle, çocukların sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemesi, dengeli beslenme alışkanlıkları edinmesi ve düzenli egzersiz yapması gerekmektedir. Ayrıca, ailelerin çocuklarının kilosunu kontrol etmeleri, düşük şekerli ve sağlıklı yiyecekleri tercih etmeleri, fast food gibi zararlı gıdalardan uzak durmaları da önemlidir. Gençlerde ise, özellikle okul çağındaki çocuklarda ekran başında fazla zaman geçirme, fiziksel aktivitenin azalması, fast food tüketimi gibi faktörler şeker hastalığı riskini artırmaktadır. Bu dönemde gençlerin sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmeleri, düzenli egzersiz yapmaları, kilolarını kontrol etmeleri ve stres yönetimi becerileri geliştirmeleri önemlidir. Orta yaş ve üzerindeki yetişkinlerde ise diyabet riski artmaktadır. Bu dönemde stres, kilo fazlalığı, hareketsiz yaşam, yüksek tansiyon gibi faktörler şeker hastalığı için risk oluşturabilir. Bu nedenle, sağlıklı bir kiloda kalmak, düzenli egzersiz yapmak, dengeli beslenmek, sigara ve alkol tüketiminden uzak durmak gibi sağlıklı yaşam alışkanlıkları benimsemek önemlidir. Sonuç olarak, şeker hastalığıyla ilgilenmek için yaş beklemek yerine, yaşamın her evresinde sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinerek, risk faktörlerini kontrol altına almak önemlidir. Erken yaşta sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz alışkanlıkları kazanmak, şeker hastalığı riskini azaltabilir ve uzun vadeli sağlığımızı korumamıza yardımcı olabilir.